Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda bilgisayara nasıl sabit IP tanımlayabileceğinizi göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarın sağ alt tarafında internet bağlantımızı gösteren wireless veya bilgisayar ikonu kablolu bağlantılarda buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Ağ ve internet ayarları öğesini açın diyoruz. Burada ağ ve paylaşım merkezine geliyoruz arkadaşlar. Burada Wi-Fi, internet Wi-Fi'ye tıklıyoruz ve burada özelliklere geliyoruz arkadaşlar. Özelliklerde internet protokolü sürüm 4 TCP/IP v4 butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada aşağıdaki IP adresini kullan seçeneği var. Bunu faal ediyoruz. 192, 168, 1, 100, 255, 255, 255, 0. Varsayılan ağ geçidini arkadaşlar 192, 168 kullandığımız modemin giriş IP'sini vereceğiz. Tercih edilen DNS sunucusuna da arkadaşlar 192, 168, 1, 1 diyoruz. Veya 8, 8, 8, 8 deyip tamam dedikten sonra arkadaşlar bilgisayarımız şu an yeni IP alıyor arkadaşlar. Buradan 192, 168, 1, 100 şeklinde arkadaşlar görüntülüyoruz. Tabi bunu buradan direkt ayrıntılara tıkladığımızda da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bize nerede yarıyor arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Uzak masaüstüyle bu bilgisayara erişmemiz gerektiğinde veya bir program çalıştırdığımızda işte SQL portunu açmamız gerektiğinde, 1433 portunu açıp yönlendirmemiz gerektiğinde bu IP'yi mutlaka sabitlememiz gerekiyor. Aslında çok basit bir işlem. Ama insanların ya nasıl yaparım dediği şeylerin başında da gelen bir konu. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.